Hey, herkes hazırlandı mı?
Baba, baba. Oley be, havuza gidiyoruz. Çocuklar, beni bekleyin.
Eşyalarınızı bagaja koyun.
Kemerlerinizi bağlayın.
Gidiyoruz. İşte geldik.
Peppa, Peppa, kapıyı aç hemen. Ay, su ne kadar güzel. Aha, pembe şemsiye. Mavi şemsiye.
Güneş gözlükleri, şapka ve güneş kremi.
Güneş gözlüklerimi takıp çocuklara güneş kremi süreceğim. Güneş kremi siz de sürmelisiniz. Burun, yanaklar ve kollar. George, senin sıran.
Evet, şimdi yüzmeye gidebilirsiniz. Ben de biraz güneşleneceğim. Oley! Of ya, bu sönmüş. <laughs>
George, tamam, şimdi ben onu şişiririm. Al bakalım.
Teşekkürler baba. Baba domuz, şapkanı tak.
Teşekkürler tatlım. Ben balık tutmaya gidiyorum.
Hoppa, hadi yüzelim. Ay George, harika. Peppa, hadi gidip babama bakalım. Olur, hadi. Hmm, nerede acaba? Nerede, nerede? Aha, işte oltam
Buradaymış. Bagajı kapatalım. Balıkçık, hadi buraya yüz. Yakaladım.
Baba, baba, ne yapıyorsun?
George, sessiz ol. Balıkları korkutuyorsun.
George, hadi gidelim. Babamı rahatsız etmeyelim.
Teşekkürler çocuklar. Tatlım, bak ne çok balık tuttum.
Oo, gerçekten de ne çok. <laughs> Hadi pişirelim. Biz geldik. Evet. Süper. Balık yer misiniz çocuklar? Hayır, biz balık istemiyoruz. Başka bir şeyler var mı?
Hmm, marshmallow kızartabiliriz.
Oley, marshmallow. Hmm, çok güzel. Dinozor. Hmm, çok lezzetli.
Hmm, çok lezzetli ya.